Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulü sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden Telegram'dan da Twitter'dan da bizi takip ediniz lütfen. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi, kanala abone olmayı da lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. Haberde ekstrem bir durum yok. Maksat genel itibariyle değerlendirmek. Biliyorsunuz ki yani Mart'a kadar şu anda çok böyle bir heyecan, aksiyon yok borsa genelinde. Bu doğrultuda hani gelecek ay tabii bir enflasyon verisi gelecek üçünde malum. Onun ardından piyasa bir hareketlenebilir. Gerçi endeks geneli yine bu Şubat ayında da sınırlı yukarı diyebileceğimiz şekilde olur. Yani böyle Ocak'taki gibi uçup kaçmasa da yukarı seyir sergiler. Hatta ben Sasa'da da düzensiz olmakla birlikte böyle bir yükseliş bekliyorum ama gelecek haftalarda kalıcı olmaz çok büyük bir ihtimalle böyle de bir durum var yani. O yüzden de yatırımcı da buna göre hareket edebilir diye düşünüyorum. Düzensiz yükselişten kastım hani yukarı doğru belki bir MA 200'e doğru ilerler. Fakat kalıcılık yakalayamadan buralardan tekrar çekilebilme ihtimalini ben yüksek olarak görüyor ve değerlendiriyorum. Daha önce de söyledik, üzerindeki genel negatiflik esasında Sasa'nın devam ediyor. Unutmamak lazım. Sonuçta bu hisse %70-75 üzerinde geri çekilmiş ve bunu 3,5 neredeyse 4 yıla, yani 3,5 diyelim, yaymış bir hissedir. Dolayısıyla yıpranmış yatırımcı kitlesi çok yüksek. Bunun da azımsanmayacak ciddi bir kısmında bu sürecin satışlar oldu biliyorsunuz ki. Bu satışlara da yine baktığımız zaman bunun çok yakın zamanda gelen bir kısmı mesela şuradaki, değil mi? SPK'dan daha önce de konuştuk. SPK'dan Sasa'nın tahvil ihracına onay geldi diye bir haber geldi. İşte yatırımcısı heyecanlandı, iyi bir şey falan. Ondan sonra bu sefer düşük fiyatlardan Sasa satılacağı öğrenildi. Tam aksine fiyatlar haldır huldur düşmeye başladı bu sefer. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla dediğim gibi bu tarz negatiflikler yaşandı. Tabii ki bugün baktığımız zaman hani o etki şu anda yok. Ama içeride hani çıkma noktasında yani çıkmayı bekleyen bir kitle var. Onu anlatmak önemlidir. İki, Genel yatırımların hala işin içerisine girmesi zaman alacak. Evet, defalarca Mehmet Şeker de açıkladı biliyorsunuz. Milyarlarca dolarlık yatırım ilerleyen dönemde peyderpey devreye girecek. Şu anda elyaf yatırımı, PTA tesisi bunlar başladı. Yıllık yüzlerce milyon dolarlık da ciroya katkı bekleniyor. Bu önümüzdeki yıllarda milyarlarca dolarlık ithalatın önüne geçip ihracatın önünü açacak olan yeni, bildiğiniz üzere yatırımlar da geliyor. Ama hep söylüyoruz, bunlar mesela yatırımcı bir anda olacak gibi düşünüyor ama tabii ki değil. Bunlar ilerleyen yıllarda peyderpey bir şekilde olacak. Ve tabii ki o tarihlerde de bu şu şekilde de düşündürmesin. Ha 3-4 sene sonra o zaman bu sene öteki sene yükselmez. Öyle bir şey tabii ki yok. Burası spekülatif bir piyasa ortamı. O yüzden işi bu şekilde de düşünmeyin. Her neyse. Ya toparlayacak olursak Sasa hala özellikle orta vadeli dönem için konuşursak hala zayıf bir performans gösterebilir. Kısa vadeli yaşanabilecek yükselişleri Sasa'nın devamında sınırlı kalıp yeniden geri çekilmeyle vuku bulabilir. Anca kredi koşullarının bu sıkılaşmasının geçtiği şöyle yılın ikinci yarısı falan gibi, yani kredi musluklarının açıldığı ortamda ilerleyebilir. Ama orta uzun vadeli yatırımcısı için tabii ki şu anki fiyatları da gayet düşük. Hektaş'ın Sasa'dan farkı, açıkçası ben Hektaş'ı biraz daha bir tık daha kötü olarak görüyorum. Şimdi burada iyi kötü neye göre? Ben normalde bu lafları sevmem çünkü küçük yatırımcı çok sorar. Şu hisse iyi mi kötü mü? Ya abicim iyi kötü diye, iyi kötü ne ki? Ne demek yani iyi kötü? Öyle bir şey yok. Bir şirket vardır. Şirket güçlü bir şirkettir. Öz kaynakları sağlamdır vesaire. Fiyatı da düşüktür. Sen de orta uzun vadeli bir yatırımcısındır. Bu senin için iyi bir yatırımdır. Mesela X şeyinden bahsediyorum. Hektaş tarafı bir tık neden kötü dedim. Bunu şöyle açayım. Hektaş'ta tıpkı Sasa gibi çok düştü. Ha, Sasa'dan çok daha düşük fiyatta iyi olan şey bu. Yani bizim o kötü dediğimiz şey de aslında daha baskın bir şekilde fiyatlandı. Bak bu da böyle bir şey de var. Yani o yüzden bu anlamda adil. Evet, Hektaş'ta daha negatif olaylar gördük ama bu zaten Sasa'ya göre daha fazla düşüşle fiyatlandı. Dolayısıyla bu anlamda bir denklik var ortada. Peki Hektaş'ta negatif olan şey nedir? Neydi? Hektaş birincisi Sasa'ya göre daha kötü bir bilanço performansı gösterdi. Yani karlar negatif geçtim. Adamlar zararına çalıştı. Adamlar <laughs> çalıştı çalıştı zarar etti yani.
Adamların sattıkları ürün neredeyse maliyeti karşılamıyordu. İlginç şeyler oldu. Neyse. İkincisi, bunun aksine Sasa gibi uzun vadeli yatırımları da Sasa kadar olmadı. Bu bakımdan ciddi bir negatiflik söz konusu oldu. Ha dediğim gibi şeye göre, Sasa'ya göre ama bu sıkıntıları daha fazla düşerek fiyatladı. Belki bu fiyatlardan daha da yatırımcısı beğenir beğenmez, hani onu bilemem. Ama şöyle bir toparlayacak olursak, bu iki büyük şirkette geçmişte işte agresif büyüme, daha doğrusu agresif büyümenin de yatırımcı üzerinde yarattığı heyecan ve çok abartılı fiyatlama sürecinden sonra tabii ki geri çekilme dönemi içerisine girdiler ve günümüz koşullarına kadar bunlar geldi. Bunların bir anda fiyatlamasını da beklememek gerekiyor. Haberiniz olsun. Listede Otokar falan da varmış. Şöyle bir şunu da şey yapalım. Otokar'da bence yani özellikle savunma alanındaki potansiyel gelişmelere bakarsak, yani önceki videolarda da ben söyledim, 400'lere kadar düştü. Ben bunun Otokar tarafında ciddi bir potansiyel toparlanma öncesinde gerçekten bir fırsat, yani fırsat dediğim tabii ki hep söylüyorum, bakın siz almak etmek zorunda değilsiniz ama buralara kadar düşmesi spekülatif, tamamen böyle yatırımcının anlık bir çekincesinden kaynaklanıyordu. Şu anda ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yukarı trendi de öngörüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.